Bugün Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi'nin dijital platformunda bugün Damızlık Keçi Yetiştiriciler Birliği seçiminden gündemimiz oluşacak. Bugün burada Damızlık Keçi Yetiştiriciler Birliği Başkan adayımız Mehmet Oğul burada. Mehmet Oğul Bey'in de biraz önce bizlere ifade ettiği gibi bir takım seçim süreciyle alakalı bilgiler paylaşacak. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, nedir bu süreç? Damızlık Keçi Yetiştiriciler Birliği'ndeki durum nedir? Seçim ne zaman?
Seçim süreci aslında ben size en baştan üyeliğimin başladığından itibaren bu konuda bir açıklık getireyim. 2019 Kasım ayında ben birliğe üye oldum ve 47 hayvanımla, mevcut olan 47 hayvanımla üyeliğimi gerçekleştirdim. Birliğe olan kesintilerimi, aidatımı, ilk giriş ücretimi yatırdım. Ve daha sonra arkadaşlarımızın da ısrarıyla adaylık sürecimiz başladı. O süreçte mevcut birlik yönetimi benim 17 hayvandan destek aldığım gerekçe göstererekten bir iddiada bulundu ve üyeliğimi yönetim kurulu kararıyla düşürdü.
Bir iddiada bulunmuş anladığımız.
Normalde genel kurul kararıyla benim üyeliğim düşer ancak yönetim kurulu kararıyla düşürdüğünü bildirip bana ihtarname çekti. Tekrardan genel kurulda oylayacağını söyleyerekten. Biz de bu iddia üzerine elimizdeki belgelerle il tarıma ve savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Ve bu iddialara istinaden benim hayvanlarım 3 kez denetimden geçti. 2 tanesi il tarım nezdinde, bir tanesi birlik kendisi 3 denetim, 2 yönetimdeki arkadaşı göndererekten denetimlerini gerçekleştirdi. İspat olunan hayvanları gözleriyle görüp küpeleri kayıt altına aldılar.
Peki herhangi bir sonuç çıktı mı orada? O denetimden herhangi bir istedikleri emele ulaştılar mı?
İstedikleri emele ulaşamadılar. Çünkü orada bizim tutanakları tutması lazımdı. Son dakika giderken ben tutanakları tutturup imzaları attırıp bir nüshasını da alaraktan gönderdik oradan ve bakanlıktan elimizde yazılı belgesi de mevcut ve il tarımda da bu bilgiler mevcut.
Evet.
Birliğe üyeliğimizin, tekrar asil üyeliğimizin tasdiklenmesi ve alınması konusunda yazı ulaşmış bulunmakta. Ve şu an adaylığım konusunda herhangi bir sorun yok. Öncelikle bunu belirteyim. 17 hayvanın değil, 47 hayvanın mevcut.
Evet.
Bunlar da hala hazırda fiili olarak duruyor ahırımızda. Bunun dışında seçim aşamasına geldiğimizde
Birlikten üyelikten çıkmış veya asil üyelikten yedek üyeliğe düşürülmüş.
evet.
Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Bununla alakalı bize ilk seçim tarihi açıklandığında 182 kişilik hazırun listesinden bahsedildi.
Orada. Evet.
Bahsedildi diyorum çünkü ilk başta
Hazirun listesi derken seçime girecek Hazirun listesi mi, yönetim kurulu listesi mi?
seçime girilecek Hazirun listesi.
Yani delegeler.
Delegeler, seçim delegelerimiz.
Evet.
Ve ilk bir hafta asılmadı, askıya çıkmadı. 50 tane dilekçeyi biz, şikayet dilekçesini yıllık bilanço ve Hazirun listesinin asılmadığına dair il tarıma bildirdik.
Evet.
Ve birliğin bu konuda denetlenmesi için dilekçemizi verdik. Oradan görevli arkadaşlar gitmiş. Tabi haliyle gelecek öğrenildiği zaman askıya asılmış her şey. Bir iki belge gösterilmiş, arkadaşlar gönderilmiş. Ama bizim istediğimiz zaman da gidilmedi kontrole.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi de o 182 kişinin içinde beni birlik üyeliğinden atmaya çalıştıkları halde benim ismim var. Yani ben bütün her şeyimi tamamlamışım.
Peki bu 182 kişiyle mi oluşuyor bu Koyun Keçiciler Birliği?
Hayır. 3100 tane üyesi olan bir birliğin 182 kişi.
Peki neden o 3100 kişi girmiyor da 182 kişi girebiliyor?
Nedeni şu, vatandaşlarımızdan bizim gördüğümüz, duyduğumuz vatandaşlarımızın iddia ettiğine göre yıllık aidatları alınmamış. Alınmadığı için de yedek üyeliğe çekilmiş ve biz sonra vatandaşlarımızı bunu tek tek bilgilendirilerek yaklaşık 550-600 bareminde vatandaşımız gitti o süreçte.
Yedek üyeliğe çekilmiş. Evet.
Hemen yıllık aidatlarını yatırdılar ve araya ülkemizin de başında bir musibet olan pandemi olayı girdiği için seçim ertelendi.
Pandemi. İleriki tarihe artırılmış oluyor.
Aynen. Sonra bu süreçte, pandemi sürecinde bir soy kütüğü projesi ortaya çıktı. Çok güzel bir proje. Vatandaşımız için yararlı bir proje. Yalnız bunun duyurusu yapılmadı tam olarak. En başta yapılmadı.
Biraz Soybis'i açabilir miyiz? Nedir? Nasıl bir sistem?
Nedir? Vatandaşlarımız, buraya giren vatandaşlarımız gerekleri karşıladığı zaman, o gerekli şartları karşıladığı zaman
Evet.
desteklerini alacaklar. Ne kadar alacaklar? 100 lira hayvan başı en başında destek alacaklar.
Peki belirli bir sayıda hayvan olabiliyor mu yoksa 3 hayvanla da oluyor mu bu iş?
Normalde ıslah projeleri devletimizin de öngördüğü, bakanlığımızın da öngördüğü 100 hayvanla yapılıyor. Ama Maraş'ımızda 2500 hayvanla sınırlı kalmış ve mevcut yönetim bunu 40-45 hayvanla yetiştiricilere, özellikle kendi bağlı bulunduğu bölgelere, istediği bölgelere verilmiş.
Evet.
Nedeni de
Ama 100 olunca yani proje 100'lük ama 45'lik nasıl oluyor?
evet, bunu yapabiliyor.
Yani isterse birlik hayata geçirebiliyor.
Aynen, birlik yapabiliyor.
Kendi bildiği bazı bölgelere yaymış durumda. Hani tüm bölgeye, tüm Maraş'a mal edilmemiş bir proje. Ve vatandaşlarımız da sonradan duydu bunu. Biz ilk başta haberimiz vardı.
Evet.
Listelerin hazırlanıyor olduğundan da haberimiz vardı.
Evet.
Bütün belgelerini de gördük, biliyorduk. Biz bekledik ki kendiler söylesin.
Evet.
Sonra listeleri kendi kafalarına göre hazırladıktan sonra vatandaşa duyurdular. O duyurduklarının da zaten çoğunu almadılar. Yani en başta projeye doldu, kontenjan doldu bahanesiyle alınmadı.
Evet.
Şimdi de sebebi de seçime bununla gitmeyi düşündükleri için. Böyle bir iddia var ortada.
Yani delege çoğaltmak. Kendine yönelik delege çoğaltmak.
Evet, böyle bir iddia var ortada. Kendileri seçime soykütüğü projesi ve halk elindeki ıslah projesiyle gitmek.
Evet.
Oradaki üyeleri asıl üye olarak kabul etmek. Oysa 6 yıldır halk elinde ıslah vardı.
Evet.
Niye o vatandaşlar o zaman asıl üye olup onunla seçime gitmedi de şimdi bir soybis gelince ve kendi istediği yerlere bunu yayınca bununla gitme kararı alınıyor? Burada bir soru işareti herkesin aklında. Benim aklımda çok soru işareti. Yani bunun altında bir deyim vardır. Bir buzağı aranır hesabıyla.
Evet.
Bunun altında biz bir buzağı arıyoruz haliyle.
Yani 3100 kişi değil de 182'yi çoğaltmaya mı bakıyor şu anda sistem?
Hayır, 3100 kişi içinden sadece halk elinde ıslah ve o ayarladıkları 100-110 kişi veya 120 kişilik toplamda bir seçmenle seçime gitmek amaç.
Peki bu belgeler, bu bilgiler devlet nezdinde mi resmi yoksa birlik nezdinde mi resmi oluyor?
Bu delege sistemimiz devlet tarafından orada bir bunu devletimiz isteyerek yapmaz zaten.
Delege sistemimiz.
Orada bir hata var.
Evet.
Hani bunun farkında olmayabilir. Çünkü bu proje veriyor devlet.
Evet.
Proje verince onun arkasına bakmıyor haliyle ve birlikler bunu, özellikle bizim Maraş Birliğimiz bunu kullanmak istiyor.
Evet.
O hakkı kullanmak istiyor sadece. Yani şu bir gerçek. 3100 kişiden 110, 120 kişi veya 150 kişi veya 300 kişi bir demokrasiyi, bir seçimi yansıtamaz ki. Yansıtamaz. Hani tüm üyeyle gidelim. Hak kiminse, halkımızı bir adım ileri kim taşıyacaksa, kim projeleriyle Maraş'ımızın adını duyuracaksa, Maraş'ımızı ileri safhaya taşıyacaksa o koltuğa o otursun.
Evet.
Biz koltuk meraklısı değiliz.
Evet.
İlla biz oturalım demiyoruz. Kim layıksa, kim öne getirecekse halkımız bunu belirlesin. Oradaki üyelerimiz bunu belirlesin. Biz bunun peşindeyiz. Tüm üyeyle gidelim. 3100 tane üyemizin hepsi oy kullansın.
Hak kimden yanaysa, adalet kimden yanaysa o koltuğa otursun ve halka hizmet etsin.
Sanırım seçim süreciniz de böyle başladı ve adaletten yöneldiler.
Evet.
Kim olursa olsun adaletli olsun düşüncesine girdiniz.
Aynen öyle. Biz hakka hizmet etmek için halka hizmet etmeye geliyoruz. Derdimiz, gayemizin hepsi halka hizmet etmek. Yoksa bizim oranın parası pulu işimiz yok. Ben veteriner hekimim. Kendi klinik sahibiyim.
Evet.
Hani benim oranın parası bu işim yok ki, zaten ben kazanıyorum yeterince çok şükür. Nedir? Ya benim vatandaşım kazanırsa bana da bir Allah razı olsun derse yeter. Benim temennim bu. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Hayırlı olsun.
Rica ederim. Sağ olun.